Rus işgali sırasında Bitlis harabe bir şehre döner. Düşmanın çekilmesinden sonra da savaş sırasında doğup büyüdüğü toprakları terk etmek zorunda kalan bir baba ve oğlu Bitlis'e geri dönmek üzere yola çıkar ve şehre hakim konumdaki Dideban Dağı'nın eteklerine kadar gelirler. İşte buraya geldiklerinde yaşam olup olmadığını kontrol etmesi için babası oğlunu şehre gönderir. Çocuk bir müddet sonra geri döner ve babasına seslenir. Şehirde yaşama dair hiçbir iz yok. Sadece beş tane minare ayakta kalmış. Babası oğlunun bu sözleri üzerine çok üzülür ve şehrine, doğup büyüdüğü topraklara bir ağıt yakarak oğlunu yanına çağırır.
BİTLİS'te beş minare, beri gel canan, beri gel.
Bitlis'in Birinci Dünya Savaşı'ndan önce nüfusu otuz binken savaş sonrası üç bin kişiye kadar düşmüştür. Ve işte hikayemizin sonuna geldik. Dinlerken çoğu kişinin tüylerini böyle diken diken yapan türkünün, ağıtın hikayesi de bu şekilde. Hoşça kalın.
Yüreğim dolu yare, beri gel canan, beri gel.